Ya ben de dedim bir şey. Merhaba Sayın.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar Sayın Valim.
Gözümüze tutarsan konuşabilir miyiz öyle?
Şöyle edelim efendim.
Ben sizi görmüyorum yalnız.
Heh.
Arkadaşlar, üç gündür biliyorsunuz Tendürek Dağı'nda operasyonlarımız sürüyor. Bu operasyonlarımızda yaralılarımız var, şehitlerimiz var. Yaralılarımız hastanemizde tedavi görüyorlar burada şu anda. on iki tane hastamız var içeride. Çok şükür durumları iyi hepsinin de. Doktorlarımız da gereken ilgi ve alakayı gösteriyorlar. Dün bir şehidimizi yolcu etmiştik biliyorsunuz. Ee, Bir şehidimiz de şimdi hastanede. Ee, Diğer şehitlerimiz de e, var. Onları da e, hazırlamaya çalışıyoruz. Operasyonumuz da devam ediyor şu anda. İnşallah daha geniş bilgileri yarın sizlerle paylaşacağız. Ee, Onun için e, bu akşamdan bu kadar söylüyorum.
Efendim şehit sayısı.
Terörle mücadelemiz biliyorsunuz bütün güçlerimizle sürüyor. Askerlerimiz, polislerimiz, ülkemizde terör hiç kalmayana kadar da bu mücadelemiz devam edecek. Şehitlerimize ben Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum burada, sabırlar diliyorum. Bütün milletimize e, başsağlığı diliyorum. Hastalarımıza da acil şifalar diliyoruz. İnşallah hepsinin de durumları iyiler. Siz de bizlerle beraber gördünüz. Ee, İnşallah en kısa zamanda da onlar sağlığına kavuşacaklar. İki yaralımızda sadece bir e, bacaklarında sıkıntı var. Onlar birinin de batnında var. İnşallah onlar da e, stabil durumdalar. En kısa zamanda şifaya kavuşacaklardır. E, teşekkür ediyorum.
Efendim şehit sayımız tam olarak
Şehit sayımız konusunda e, rakamlar değişebileceği için bunu şu akşam bu şimdiden telaffuz etmiyorum. Onu yarın e, şehit sayımızı tam olarak açıklayacağız arkadaşlar.
sekiz taneden bahsediliyor. sekiz şehit.
sekiz şehidimiz, dün dört şehidimiz vardı biliyorsunuz zaten.
Evet.
E, bu akşam e, sekiz şehidimiz olma ihtimali var. Ama rakamları henüz netleştiremediğimiz için onları yarın paylaşmayı uygun buluyoruz. İnşallah yarın e, sizlere basına duyuracağız onları.
Ben öldürülen
Sayın Valim, etkisiz hale getirilen terörist var mı?
Teröristler var tabii ki, bir çatışma devam ediyor. E, ama e, o tespitler de e, çatışmanın sonucunda te tespit edilecek ve kamuoyuyla paylaşacağız inşallah. Tamam.
şey, sağ olun.
Peki, teşekkür ediyorum ilginiz için.
Sağ olun.
Sayın Valim, fotoğraf Fotoğraf.
Çıkışı. Yürüyemedim mi?